Selamünaleyküm arkadaşlar. Çanta e, gazaltı kaynak makinemizle alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, bununla alakalı bir çekim yapıp nasıl kaynak yaptığıyla alakalı, e, makinemizin boyutları, ağırlığıyla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. E, gazaltı makinemiz bu. Kar iki yüz mig mag diye geçiyor. iki yüz amper. Ayrıca ark kaynağı da yapıyor. Buradaki düğmelerimizi yukarı verdiğimiz zaman ark kaynağı, aşağı verdiğimiz zaman da gazaltı kaynak konumuna geçiyor. Bu makineyle argonda alüminyum kaynak yapabilirsiniz. Karışım gaza da çelik ve demir kaynağı yapabilirsiniz. E, makinemizin boyutlarıyla alakalı bir ölçüm yapayım. Uzunluğu makinemizin kırk dokuz santim. Eni ise yirmi dört santim. Yüksekliği de yirmi dört santim. yirmi dörde yirmi dört, kırk dokuz santimlik bir makinemiz. Ağırlığı beş kilo tel alıyor kendisi. beş kilo telle beraber tam yirmi beş kilo geliyor ağırlığı. Gayet hafif. Teli buraya koyuyoruz. Bu şekilde açıyoruz bu tarafı. Tel bölümümüz burası. sıfır sekiz sıfır altı tel isteğe bağlı bir milim telde kullanabiliyoruz. Dolayısıyla e, onu müşteriye göre, müşteri derse ki bize bir milim kullanacağım, bir milim sıfır sekiz sıfır sekiz veya sıfır altı sıfır altı diye söylüyor bize. Her iki türlü kullanabiliyor. Yani motorda e, iki seçenek var. sıfır altı sıfır sekiz, sıfır sekiz ve bir milim.
Çok güzel.
İki çeşit tel kullanabiliyor.
Çok güzel. Mükemmel.
Onu ayrıca belirtiyor müşteri bize. Makinemiz bu. Arka kısım bu şekilde. Gaz girişimiz buradan. iki yüz yirmi volt girişimiz buradan. Cihazımız iki yüz yirmi volt ev elektriğiyle çalışıyor. elli hertz'dir. On off tuşumuz buradan. Ee, onun dışında iki yüz amperdir cihazımız. Ee, gayet güzel. Tasarımı çok basit, kullanışlı. Burada mesela çıkarıyorsunuz, telinizi hemen takıyorsunuz. Bunu yerine koyuyorsunuz. Rahatlıkla tek tek tel takabilmeniz için bu şekilde bir tasarım düşündük. Daha önceden burada kapaklı yapmıştık. Yukarıya doğru açılıyordu. Ama kapağı açtığın zaman yukarıda durması plan sorun oluyordu. Dolayısıyla böyle olması daha pratik ve kolay oldu. E, tolcumuz üç metrelik bir tolcumuz var. E, şase kablomuz. Ayrıca bir de pens kablomuz var. Hepsiyle beraber e, gayet güzel, muhkem bir makine oldu. Burada tel hız ayarımız var. Buradan volt ayarımız, burada da amper ayarımız var. Bu volt ayarını da isteğe göre yapıyoruz. Dolayısıyla e, müşterilerin kafası karışıyor. Ayarlamakta sorun yaşıyorlar. E, bu volt ayarını isteğe göre yapıyoruz. Örneğin mesela diyelim ki amperimizi yüz beş amper ayarladık. Telimizi de e, amperin konumuna göre ayarlıyoruz. Hiçbir zaman e, ayarda bir sorun yaşamıyorsunuz.
Hmm.
Mesela diyelim ki e, yüz altmış sekizde amper ayarı yapacaksınız. Hemen telinizi yüz altmış sekize alıyorsunuz. Dolayısıyla her ikisi eşit oluyor yani.
Yani yani şu şu anlama geliyor ki hiç tel ziyan etmiyoruz yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok mükemmel.
Şimdi bir, bir kaynak yapalım, bir e, test yapalım. E, kaynağı nasıl oluyor?
Evet, buyurun.
Şöyle bir demir seçelim. Mesela bu demirimiz kaç milim? Ölçelim bir kumpasla.
Evet. Evet. on milik, on milimlik bir tel. on, on milim kalınlığında bir şey tel diyorum. on milim kalınlığında bir e, demir saç parçamız.
Parça. Evet.
Hemen bu saç parçası üzerine bir kaynak yapıp bir numune olarak gösterelim.
Çok.
Bakalım kaynağı nasıl. Şu an yüz beş amperde kaynak makinemiz.
Evet.
Çalıştırıyoruz. Bismillah deyip makinemizi çalıştık.
Evet.
Aşağı konumda kırmızı ışığın yanmasını bekliyoruz. Kırmızı ışığımız yandığı zaman şu anda tolcumuz off konumuna geçmiş oluyor. Yani hiçbir zaman kaynak yapmaz.
Ee,
Tetiğe bastığım zaman kaynak yapacak. Burada da gazı kapatabiliyoruz bu düğmeyle. Gazı kapattığımız zaman da e, telimizi taktığım zaman tolcun ucuna teli çekerken gaz kaçmasın diye burada gazı kapatıyoruz.
hmm.
Yani bu, bu tuşumuz, bu tuşumuz sadece gazı açıp kapatmakla alakalı.
Çok güzel bir tasarruf. Çok güzel.
Ama sürekli kaynak yaptığım zaman sürekli açık kalıyor. Dolayısıyla tolca bastığım zaman tolcun ağzından gaz veriyor.
Çok güzel.
Ayrıca da şunu belirteyim. Sürekli kaynak makinelerinde bu sorun var. Kaynak makinelerinde e, tolca tel yapışıyor.
Doğru.
Bu makinede mümkün değil teli tolca yapıştıramazsınız. Neden diye sorarsanız çünkü telle amper ayarı o kadar mükemmel bir ayar yapılmış ki kesinlikle teli tolca yapıştıramazsınız. Onu başta belirteyim. Hemen şimdi bir numune bir kaynak yapıp bir gösterelim kaynağını.
Evet, buyurun. Buyurun.
Evet, bir gösterelim kaynağını.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet. Mükemmel.
Bir tane daha yapayım. Evet, bunu da bir göstereyim.
Evet. Şu anda e, amper kaç ayarda Bayram Bey?
Şu an amperimiz yaklaşık yüz beş amperde.
Evet, yüz beş amperde.
İsterseniz bir yüksek amperde daha bir kaynak edeyim.
Evet, bir de onu görelim.
Mesela yüz altmış sekiz amper alıyorum. Dolayısıyla telimizi de hemen yüz altmış sekize çıkarıyorum.
Çok güzel.
Aynı ayarda, yani ok işaretleri tel üzerinde, düğme üzerindeki işaretler aynı, aynı konuma oluyor. Şimdi bir de yüksek amperde kaynak yapalım.
Tamam.
Bir de yüksek amperdeki kaynağı gösterin lütfen.
Evet. Şöyle gösterelim. Çok güzel ya.
Gördüğünüz gibi. Ayrıca ben kaynakçı değilim. Yani e, ben elektronikçiyim. Yani işim, benim işim kaynak makineleriyle alakalı. Dolayısıyla kaynak yapmak ayrı bir e, sanat ister. Yani kaynakçı ayrı bir sanatkardır.
Evet.
E, ben bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben kaynakçı değilim ama kaynak makinecisiyim yani. O, o makinelerden iyi anlarım.
Evet.
E, Dolayısıyla kaynak yaptığım yere bakmayın yani. Ben biraz da gözlerim e, maki şeyde görmüyor peki. E, düzgün gidemiyorum yani. Düzgün kaynak yapamıyorum. Onu da başta belirteyim ben size. Kaynağımız bu. Ayrıca ark kaynağı da yapıyoruz. Onu göstermeme gerek yok. O da iki yüz amper.
Evet.
Burada alta şu pensimize pensimizi takıyoruz. üç yirmi beşe kadar kaynak yapabiliyoruz.
Aynen onu
üç yirmi beş elektrotla iki yüz amper şahane kaynak yapabiliyoruz.
çok güzel ya.
Ne yapmamız gerekiyor? Sadece bu düğmeyi yukarıya veriyoruz. Gazı kapatıyoruz. Olay bitiyor. O kadar.
Bu kadar. Vay be, çok güzel.
Herkese hayırlı olsun diliyorum.
Gerçekten elinize sağlık. Yani özellikle e, bir Türk'ün bunu geliştirip yapması ayrı bir gurur bizim için. Yani bu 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 makineyi e, araştırdık, baktık, yabancı ülkelerden geliyor ve çok yüksek rakamlarda bir rayiç bedelleri var.
Evet, teşekkür, teşekkür ederim. Evet. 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 Evet.
Gerçekten elinize sağlık Bayram Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.